İmralı ziyaretine ilişkin tabii söylenecek çok şey de olabilir ama İmralı ziyaretinin en önemli çıktısı barış fikrinin perçinlenmesi, bu müzakere meselesinin geri dönülmez bir şekilde belki topluma anlatılması çabasıydı. O yönüyle mümkün mertebe bütün siyasi partilerin bu sürece katılımı gerçekten son derece önemliydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve diğer grupların, işte Yeni Yol grubunun bu yönüyle bu görüşmeye katılmamış olması gerçekten üzüntü verici. Mesele çözüm fikrini, barış fikrini olabildiğince geniş bir halk tabanına yaymak. Yani işte çok sık kullanıldığı deyimiyle barışın toplumsallaştırılması meselesi. Yani barış konusunda bir toplumsal talep ortaya çıkarmak, bir toplumsal rıza üretmek. Mecliste grubu bulan siyasi partilerin bu sürece katılımı bu yönüyle çok önemliydi. Önemli olacaktı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Yeni Yol'un bu yönüyle katılmaması, bu İmralı ziyaretine katılmamış olması eksiklik ama çok büyük bir eksiklik olduğunu düşünmüyorum. Katılmaları şüphesiz hem bu sürecin bir parçası olmak hem bu süreci kurucu bir rol üstlenmek açısından önemliydi. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bana göre biraz stratejik bir hata yaptığını düşünüyorum. Bu süreci sadece AKP ve MHP'ye bırakmaması gerekiyordu. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yeni Yol grubunun da bu sürece dahil olması, dediğim gibi bir kurucu rol üstlenme konusunda bir fırsatı kaçırdıklarını düşünüyorum. Bütün toplumsal kesimleri memnun eden ya da onları sürecin içine dahil eden bir çözüm modeli şu ana kadar yok. Ama olabildiğince ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte bu çözüm konusunda en azından negatif bir söylemi yok. Bu sürece destek olduklarını, yani bu Kürt meselesinin barışçıl çözümü konusuna destek sunduklarını ve sunacaklarını söylüyorlar. Dolayısıyla bu yönüyle böyle bir yerde durup bu görüşmeye katılmamaları kendileri açısından da bu barış fikrinin dediğim gibi geniş halk yığınlarına ulaşması, bir toplumsal rıza üretmek, toplumsal destek alma konusunda da bu yönüyle eksik kaldığını söyleyebilirim. Muhatapların, bizzat bu sürecin muhataplarının oturup konuşması, bir masa etrafında toplanması bu işin doğası gereği, başka türlü de hani özellikle şu anda Türkiye'de yürüyen çözüm sürecinin izlediği yol dikkate aldığınızda aracı yok, üçüncü göz yok, üçüncü ülke yok. Doğrudan taraflar arasında devletle işte Öcalan arasında yürüyen bir süreç var. Dolayısıyla kaçınılmaz olarak bu görüşmenin yapılması lazım. Nazik bir mesele. Doğal olarak biraz mahrem yürütülmesi son derece Makul, kabul edilebilir bir şey. Zaten çatışma çözümü süreçlerinin önemli bir özelliği de süreç belli bir olgunluğa ulaşıncaya kadar görüşmelerin ya da görüşme notlarının mahrem kalması, gizli kalması. Çünkü bu tür çözüm süreçlerinde işte biraz önce de söylediğim gibi yani herkes bu işe tamam demiyor. Karşı duran, yöntemine karşı duran, bu fikre karşı duran, yani çözüm fikrine karşı duran ve yöntemine karşı duran da bir grup var, ya kitle var, işte siyasi partiler var, sivil toplum örgütleri var. Dolayısıyla suistimal edilmeye son derece açık bir durum olabilir. O yönüyle bu çatışma çözüm süreçlerinin mahrem yürütülmesi konusu son derece bizim açımızdan, benim açımdan son derece anlaşılır bir şey. Ama bu şu anlama da gelmiyor. Yani bütün süreçlerin bir bütün olarak mahrem yürütülmesi, bu konuda sivil toplumdan, siyasi partilerden ya da kamuoyundan ya da basından, medyadan bir bütün olarak sürecin gizli tutulması ya da bu konuda herhangi bir paylaşım yapılmaması da yine bu da spekülasyonlara yol açma ihtimali var. Dolayısıyla bu konuda yapılabilecek en temel şey nispeten hani bütün detaylar değil ama işte bu örneğin hani son İmralı görüşmesinden bahsedersek işte bu görüşmede hani neler konuşulduğuna dair biz bütün detayları bilmek zorunda değiliz. Çünkü bu dediğim gibi çatışma çözümünün doğası gereği böyle olması lazım. Ama genel hatlarıyla bir bilgilendirme yapılması bu tür spekülasyonların da önüne geçme ihtimalini taşır. Yani çok bilgi ya da her şeyi olduğu gibi paylaşırsanız da bu çok suistimale açık bir şey. Hiçbir şeyi paylaşmazsanız da bu çok suistimal edilebilir. Biz bir çerçeve yasanın kaçınılmaz olarak gündeme gelmesi gerektiğini düşünüyoruz, söylüyoruz da. İşte özellikle PKK'nın silah bırakmış olması, Türkiye sınırlarından çekilmesi ve Metina kampını ki işte oradaki sanırım Türkiye'nin üst bölgeleri var, Türk ordunun üst bölgeleri var. Onlarla karşılaşma ihtimalini bile ortadan kaldıracak şekilde alanı boşaltmaları bu konudaki kararlılığını gösteriyor. Zaten PKK yetkilileri de bu konuda birkaç açıklama yaptılar. Bu bizim için artık taktiksel bir şey değil silah bırakma meselesi. Stratejik, bir daha da dönmeyeceğiz diye, yani silaha dönmeyeceğiz diye söylemleri oldu. Dolayısıyla bu meselenin, bu bisikletin ilerlemesi için hızlıca hükümet tarafının da bazı adımlar atması lazım. Nedir bu adımlar? İşte silah bırakan militanların Türkiye'ye dönüşleri, ülkelerine dönüşleri, Sosyal, siyasal yaşama entegrasyonları meselesi. Yani bu kişiler Türkiye'ye nasıl dönecek, hangi koşullarda dönecek? Hatta buraya gelmeden önce bu silahlar nasıl teslim edilecek ve kime teslim edilecek meselesi. Hızlıca bu konuda bir çerçeve yasa yapılmasına ihtiyaç var. Hem silahlı, yani silahsızlanan ve silah bırakan örgüt mensuplarının, örgüt militanlarının Türkiye'ye dönüşleri ve siyasal, sosyal yaşama entegrasyonları. İkincisi, Türkiye'deki hapishanelerde bulunan tüm tutuklu ve hükümlülerin kapsayacak şekilde bir yasanın hızlıca düzenlenmesine ihtiyaç var. Başka türlü bu barış meselesini toplumsallaştırma ve barış meselesinin arkasında insanları hizalama konusunda güçlükler çekebiliriz. Yani böyle bir meselede, böyle kritik bir meselede katılımcılığı arttırmak şüphesiz çok önemli. Yani tabii toplumsal rıza üretemezseniz anayasayı değiştiremezsiniz. Önce yani bu meselenin barışçıl çözümü konusunda toplumsal rıza üretmeniz lazım. Toplumu bu barış fikrinin arkasına hizalamanız lazım. Geniş halk yığınlarını da kitleleri de bu barış fikrinin etrafında örgütlemeniz, desteğini almanız lazım. Yani muhalefetin bu süreçteki rolü bu yönüyle çok önemlidir. Muhalefetin bu sürece etkin bir şekilde katılımı bu yönüyle önemlidir.